Murat bir üfledi kızı. Kibrit gibi söndü ya. Tanrım hepimizi Murat'ın gazabından korusun. Fırtına, kasırga, tufan.
Ya biraz sert oldu ama şimdi Dido da hak etti yani. Ya kız resmen organize çalışmış.
Düşün. Ben dehayım. Ben bile çözemedim kızı ya.
Ya görüldüğü gibi biri değil çünkü.
Evet. Belki balık etli ama sıska taklitini yapıyor. Nereden bileceksin? Paranoyalardayım.
Bir varmış bir yokmuş baksana.
İlişkiler söz konusu olunca akıl gidiyor. Ben sadece içgüdülerimle davranıyorum.
Ya tuvalim, senin hem için hem dışın güzel.
Yes, please. Hadi övelim beni ya. En sevdiğim. Hadi yolla gelsin Doruk'cum. Şahaneyim değil mi?
Ya efsanesin.
Devam, devam. Çok mu bir taneyim?
Bir taneciksin. Starsın. Her şeysin. Harikasın.
Evet. Bana sarılmak istiyorsun değil mi?
Evet. <laughs>